Ee, onlara da söyledim. Sevinci, üzüntüyü, kızgınlığı, sabrı beraber yaşamamız gerekiyor. Önce bir normalleşmemiz lazım. Bu işlerin başı hep böyledir. Ee, başarı geldikçe bu artar. Ee, dolayısıyla biz de özellikle Trabzonspor'un bu döneminde gel dediğinde ilk geldik e, ve normalleşme sürecini başlattık. Şu an için dün bir antrenman yaptık. E, oyuncularımızın moral motivasyon açısından biraz kendilerine gelmesi açısından e, iyi geçti bana göre. Eğlenceli bir maç, eğlenceli bir antrenmandı. Bugün antrenman yapacağız. Gerçek bir antrenman yapacağız. Yarın öyle. E, kendi oyunumuzu yeni bir oyun inşa etmenin temelleriyle ilgili çalışmalarımız olacak. Ee, hava çok güzel.
Takımın içerisindeki, evet hocam.
Hava çok güzel. Hava güzel. Takım içerisinde yani bir gün daha bir gün oldu. Belki de birçoğu e, ekibimin birçoğunun ismini tanım bilmiyordur. Onlar öyle sizin dediğiniz gibi olmuyor <laughs> maalesef. Öyle biraz zaman geçmesi lazım. Onlara da söyledim bunu. Ee, benim için herkes her şey çok kolay, şöyle net. E, ne söylüyorsak ona inanabilirsiniz. Ağzımıza ne çıkıyorsa o. Dolayısıyla bu e, iletişimi belki bazen e, şu an için iyi gidiyor ama bazen pro- problemler de olacaktı gayet doğal olarak. İlk gün, ilk hafta heyecanımız var. Bizde de var. Ee, sürecimiz kolay değil. Evet, her şey çok olumlu gözüküyor ama bir hoca gelmiş, bir teknik adam gelmiş. Bir şeyleri inşa edecek ve bu arada bir şeyleri tamir edecek. Durumumuz bu. Bunun için ben e, sadece bir teknik adamın ve ekibin yeterli olduğunu düşünmüyorum. Sizlerin buradaki pozitif anlayışınız, bize olan güveniniz, bizim bilgimiz, yapabileceklerimizi oyuncularımıza aktardığımız anlar, ikna edişimiz gibi gibi bir sürü faktörler var. Ama en önemlisi taraftarın desteği. Bugün yine onlar sağ olsunlar çok ciddi destekle beraber geldiler. Söyledim, toplantıda söylemiştim. Ya bu insanların bu sevgisini e, zedeleyici bir an yaşamak istemem ama oyununda gerçekleri var. Bu oyunun gerçeklerinde yaşayacağımız bazı inişli çıkışlı anlar olacak. Burada da sabredeceğiz. Çünkü eğer sabredersek, eğer istediklerimizi en azından sezon sonuna kadar bir kısmını, hepsini demiyorum, öyle kolay değil bu işler. Bir kısmını çözebilirsek inşallah ondan sonra diyorum ki çok iyi olacak.
Hocam dört maçlık da zorlu bir periyodunuz var önünüzde ve az önce siz de söylediğiniz bir formasyon değişikliği bir e, yaşayacak Trabzonspor. Bu da sancılı geçecek ister istemez tabii ki. E, bu süreçte sizler açısından da teknik heyet açısından da çok çok önemli hocam. Alt tarafta da beş puanlık bir fark var. E, bunu da konuşuyor camia.
Ya Şimdi Trabzonspor olarak bakacağımız e, şekil belli. Hangi maç olursa olsun periyotmuş, değilmiş, altmış, üstmüş her maç kazanma. E, şu an kalan kaç maç var? E, kupayla beraber tüm hepsinin sonuna kadar hepsini kazanma amacı. Bu arada tabii bunlar söylemsel bir şey. Herkes kazanmak ister. Bu herkesi mutlu edecek bir şey ama gerçekçi tarafı şu. Şu an biz bir şeyi tamir etmek sürecindeyiz ve bir şey inşa etmek. Bunların bir tanesi sadece yapabilmek için ciddi süre ihtiyacımız varken bu ikisini bir anda yapmaya çalışacağız. Bu eleştirilebilir ama ben e, oyunun sadece e, on dakikasını oynayıp seksen dakika boyunca ne olduğunu izleyen bir tarafta olmak istemiyorum. E, dolayısıyla yaşanacak süreç şu arkadaşlar. E, ben net söyleyeyim size. İstediklerimizin bu maç çok az olacak. İyi olabilir, kötü olabilir. Sonuçsal bahsediyorum. Bir şeyi inşa ederken bazı şeylere sabretmek zorundayız. O da benim işim. Bütün sorumluluk bana ait. Bunu eleştirenler olacaktır. Neden? Sadece savunmayla ilgilenebilirsin mesela denebilir. Oyunun bir parçasıyla ilgilenebilirsin diye denebilir. Benim metodum değil. Dediğim gibi ben e, tüm sahanın içerisinde doksan dakika boyunca antrenmanda yapmak istediğimiz rakibe göre maç maç yapmak istediğimiz organizasyonları, planlı hareket şeklini sahada görmek istedim, isteyen bir teknik adamım. Günün sonunda bir hafta, iki hafta, üç hafta sonunda e, camiamız şunu görecek. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de Allah inşallah nasip ederse bunları yaparken de e, puansal olarak kazanımlar elde ederiz. Yani e, maçlarımızdan üç puanla ayrılırız. Bizim bu topraklarda yeteneğin, yetenekle ilgili tanım karşısında var mı diye sorsan herkes var diyor. Ben de öyle düşünenlerdenim. Bunu en doğru şekilde ve hızlı bir şekilde temelleri olarak çıkartmak lazım. Evet, U on dokuz takımımız final, e, yarı final, çeyrek final çok ciddi bir başarı. İlk kez Türkiye'de, tebrik ediyorum. Mevcutlarda da temellerde bazı sıkıntılar var. Bu çocuklara buralarda antrenman yaparak, süre vererek ve birçok hocamız var. Onlarla özel ilgili, ilgilenerek e, bunların bu sıkıntılarını, e, eksiklerini tamamlamaya çalışacağız. Altyapıdan bundan sonraki süreçteki benim e, hedefim o. Benim için e, evet yerli çok çok önemli, çok değerli. Ama en önemlisi şu, Trabzonspor için en faydalı, en iyi oyuncu kim? Hangisi? Vallahi şimdi e, Savic'le ilgili zaten onun süreci devam ediyor. E, Nwakaeme Toni e, Perşembe e, dönecek. E, Evet. E, diğer Pedro bugün antrenmana bizde başlıyor.
Pedro hocam.
Başka kimdi? O dün antrenmandaydı zaten. E, bunda bir problem yok. Bugün e, Enis'in bir hastalığı oldu galiba. E, ateşi falan var. Biraz önce doktor söyledi. Toplantıya katılamadı. Şu an Enis'in bir problemi var küçük. Başka da? Cihan, Cihan'la tanışmadık daha. <laughs> Cihan'la daha tanışmadık. Başka?
Başka yok hocam. Çok teşekkürler hocam, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Kendi önderliğinde
Saat kaç?
şu anda
Tamam. Sakatlandım. Kim ki o?
Çeksin.